Tek Yol 34 kanalından herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Huawei P Smart 2018 model telefonun karşı ses gitmeme mikrofon sorunuyla oluşan arızadan dolayı müşterimizin şikayetiyle geldi cihazımız. Cihazın incelememizde baktığımızda burada anakart havaya kaldırdığımız zaman montaj yapmadan karşıya güzel ses gidiyor. Herhangi bir sorun yok. Ama anakartımızı montaj yaptıktan sonra ses kesiliyor. Muhtemelen bu alt board'un, benim tahminim alt board'un şase yapmasından kaynaklı, zaten kasalar demir olduğundan dolayı demirin üstünden anakarta devam ediyor yollar. Yani nasıl bir bağlantı kurduysa altta bu şase oluşacak. Aynı şekilde burada anakartımızı vidaladığımız zaman burada bir şase oluşuyor. Sesi kesiyor karşıya gitmeyi. Anakartı kaldırıyoruz. Ses düzeliyor. Biz bunun önüne geçmek için bu alt taraflara, vidanın geçtiği noktalara bant yapıştırdık. Bir de aynı şekilde karşı tarafa bant yapıştırdık. Bu şekilde kartımızı montaj yaptıktan sonra şu iki tane vidayı atmıyoruz. Yukarıdakileri, alttakileri montajını sağlıyoruz. O şekilde arızayı çözmüş bulunmaktayız. Bu Huawei P Smart 2018 modellerde genelinde, yani kasa ekran değiştikten sonra, A kaliteli ekran takıldıktan sonra ya ilk başta hiç çalışmıyor ya da bazen kullandıktan sonra bazen kesiliyor mikrofon. Bunun nedeni de anakartın alttan şase almasından kaynaklanıyor. Huawei P Smart 2018 modellerde eğer böyle bir sorunla karşılaşırsanız ilk başta anakartımızı kaldırıp vidalandığı yerin altına bant çekiyoruz. Aynı deliğe diğer tarafta da var. Aynı şekilde anakartın altındaki yerlere bant çekiyoruz. Mikrofon sorunu böyle çözmüş oluyoruz. Müşterimiz şikayeti üzerine ekran değişecekti. Bir de kasayı görüyorsunuz. Mecbur kasa değiştirdik. Yani orijinal olarak ancak bir tane pert telefondan çıkan orijinal olursa kasa bu mikrofon sorununu yaşatmıyor. Ama mecburen yan sanayi kasa alıp anakartı bunun üstüne topladığımız zaman böyle bir sorun ulaşabiliyor. Yan sanayi kasalarda, A kaliteli kasalarda bu şekilde mikrofon sorunu yaşatabiliyor. Onun için basit bir yöntemle mikrofon sorununu çözebiliyoruz. Onun için bu tür arızalarda yolları izledik. Yani buradan başlayıp buraya yansıtmış bulunuyor arıza. Onun için Bu videoyu çekmekte inşallah başka bir teknik servis arkadaşlara faydalı olur bu video. Çünkü bazen öyle oluyor. Çok basit. Bunu değiştirdik. Olmadı. Şarj board'unu değiştirdik. Olmadı. Yani en önemli malzemeleri değiştirdik. Olmadı. Acaba anakartta kısa devre mi var diye düşünüyor insan. Tabii bunu biz dışarıda deneyerek arızanın çok basit bir yerden kaynaklandığını bulduk. Ve arızanın oluşmaması için önlemimizi aldık. Şimdi cihazımızı toplayacağız. Müşterimize teslim edeceğiz. Böylelikle bu sorunu da çözmüş bulunuyoruz. Bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, kanalımıza abone olup arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese iyi günler. Görüşmek üzere.